Kıymetli konuşmacılarımız, hepiniz Davos Lab Türkiye Çevrimiçi panel serimize hoş geldiniz. Dünya Ekonomik Forumu COVID-19 pandemisi sebebiyle bu yıl Davos zirvesini Ocak ayında online olarak geniş bir katılımla gerçekleştirdi. Ve bu zirveye ek olarak her ülkede bu yılın ajandasını daha geniş kitlelere yaymak, gençlerin sesini almak adına ve gündem oluşturmak için bir Dünya Ekonomik Forumu'nun seçkin genç liderlerini bünyesinde bulunduran Global Shapers topluluğunun organizasyonunda Davos Lab panel serisini ve atölyelerini düzenlemekteyiz. Bizler Global Shapers Ankara Hub ekibi olarak Dünya Ekonomik Forumu'nun çok önem verdiği ve ülkemizde de giderek önemi anlaşılan akıllı şehirler ve dijitalizasyon konularına odaklanarak panel ve atölyelerin olduğu 2 günlük bir Davos Lab Türkiye programı hazırladık. Dün gerçekleşen programımızda akıllı şehirlere odaklandık. Bugünkü temamız ise dijitalizasyon. Ana panellerimizde alanlarında uzman kişiler ile ilgili konuları tartışırken kapalı olarak gerçekleşecek çalıştaylarımızda konuyu geniş bir katılım ve çok seslilik ile derinlemesine irdeleyeceğiz. Kısaca kendimi tanıtıp vaktinizi almadan panelistlerimize geçmek istiyorum. Ben Büşra Kamiloğlu, Dünya Ekonomik Forumu'nun bir inisiyatifi olan Global Shapers Ankara Hub üyesiyim. Aynı zamanda Microsoft Türkiye'de müşteri deneyim yöneticisi olarak çalışmaktayım. Teknoloji büyük bir hızla gelişiyor ve hayatımızı değiştiriyor. Geldiğimiz noktada teknoloji herkesin, her şeyin her yerde ve her zaman ulaşılabilir olmasına olanak sağlıyor. İnternet ve mobil teknolojilerdeki gelişim gelecek 10 yılda yapay zeka, nesnelerin interneti ve 5G gibi teknolojileriyle bütünleşip dünyamızda sistemler üzerine yıkıcı dönüşümlere sebep olacak gibi duruyor. Peki bu kadar hızlı değişime insanlık olarak hazır mıyız? Uyum gösterebiliyor muyuz? Ya da gösterebilecek miyiz? Bugünkü programımızda bu sorulara ve daha fazlasına cevaplar bulmaya çalışacağız. Dijitalizasyonun toplumsal, ekonomik, siyasi ve sistemler üzerindeki etkisini tartışacağız. Bugünkü panelimizde geleceğimiz için önem arz eden bu konuya kıymetli katılımcılarımızdan TÜBİTAK, TÜSİDE Strateji Danışmanı ve Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Danışmanı Sayın Sertaç Yerlikaya, Microsoft Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Sayın Cavit Yantaç ve Siemens Türkiye Vice President Sayın Hakan Özdemir ile beraber bu konularımızı tartışıyor olacağız. Bu vesileyle panelistlerimize dönüp sizlere de tekrar hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Teşekkürler.
Dünyayı değiştirecek teknolojilerin henüz yeteri kadar dile getirilmediğini ve farklı yönlerinin, olumlu olumsuz etkilerinin tam manasıyla açığa çıkarılmadığını aslında bir yandan da gözlemliyoruz. Bu vesileyle bu geleceğin ezber bozan, disruptive dediğimiz yıkıcı olarak tanımlayabileceğimiz teknolojileri sizce neler olacak? Bu geleceğe yön verecek, o farkın değişik fırsatları yaratabilecek, önümüzdeki yıllarda dünyanın bu zorlu pandemi tecrübesini de göz önünde bulundurursak yine bize fayda sağlayacak ne tür teknolojiler olacak elimizde?
Evet.
Sizleri de bir dinlersek çok güzel olur.
Çok teşekkür ederim Büşra Hanım. Davet için tekrar teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler diyelim. Şimdi siz altını çizdiğiniz kelimeyle başlayalım. Ben o kelimeyi çok seviyorum, yani disruptive dediniz, yıkıcı kelimesi. Şimdi teknoloji her alanda sürekli olarak gelişiyor. Yalnızca hangileri yıkıcı, bence asıl belirleyici o oynuyor. Yani hayatımıza etkisi teknolojinin nasıl hissediyoruz derseniz, teknoloji ne kadar yıkıcıysa hayatımızda o kadar içselleştiriyoruz ve kullanımımızdaki günlük hayatımızı o kadar farklı etmenlerde değiştirebiliyor. Ve buna aslında teknoloji nasıl hayatımıza giriyor ve hangi teknolojinin nasıl hayatımıza gireceğini hangi partiler, kimler nasıl karar veriyor, yatırımlar nasıl yapılıyor? Bunun için aslında büyük resme bakacak olursak bildiğiniz gibi dünyada bazı mega trendler vardır. Önce mega trendler dünyaya şekil vermeye başlıyor. Teknoloji de bence bu mega trendleri etkiliyor. Ancak bu mega trendleri de eğer bir problemse çözüm bulmak için, eğer iyi bir şeyse bunu yaymak için kullanılıyor diyebiliriz. Bu mega trendlerin de en büyüğü zaten dijitalizasyon mega trendlerinden bir tanesi. Dijitallik gün geçtikçe artıyor. Zaten çok klişe söylenmiş şeyleri söylemek istemiyorum burada. Onları alt teknolojilerde biraz gruplamak isterim. Ama dijitalizasyon en büyük megatrendlerden bir tanesi bizlerin bakış açısına göre. Bir diğeri iklim değişikliği. Son zamanlardaki iklim değişikliği gün geçtikçe bizim hayatımızı etkilemeye başladı. Aslında son kullanıcı olarak yeryüzündeki herkes bu iklim değişikliğinin etkilerini hissetmeye başladılar. O yüzden iklim değişikliği önemli bir megatrend ki bu da bazı teknolojileri tetikliyor. Örnek yenilenebilir enerji gibi bazı alanlardaki yatırımların arttığını görüyoruz. Bu sadece iş açısından karlı olmalarından öte bir anlamda da iklim değişikliğiyle olan mücadelenin bir unsuru olarak gözlemleyebiliyoruz. Üçüncüsü şehirleşme. Şehirleşme çok önemli. Zaten siz de bahsettiğiniz dün akıllı şehirlerle ilgili de benzer bir oturum yaptınız. İnsanların dünya nüfusunun yaklaşık %80'i dünyanın yaklaşık %5'lik yüz ölçümünde oturuyorlar. Ve şehirleşme mesela bizim ülkemizde yaklaşık %70 seviyelerine kadar yükseldi. Yani büyük şehirlerde bulunan nüfusunuz genelde %20'sinde %80'i olacak şekilde tasarlanıyor veya işte bu şekilde yaşıyoruz ve bugün geçtikçe artıyor. Bunun artması tabii yine teknolojiyi tetikleyen megatrendlerden biri olduğu anlamına geliyor. Çünkü bunlara gerek trafikte, gerek ihtiyaçların belirlemesinde, bir yerden bir yere gidilmesinde, günlük ihtiyaçlarımızdaki verimliliklerde hep teknolojiye başvurarak geliştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda globalizasyon. Globalizasyon da tabii Bir zamanların özellikle ticaret olarak genişlediği dönemde çok popüler bir kavramken bir pandemi oldu ve globalizasyonun bu kez dezavantajlarını yaşadık diyebiliriz. Yani bütün ülkeler ne yapmaya başladılar? Hepsi birbirlerine kapanmaya başladılar. Ve globalliği aslında internet tabanlı bir yeni anlayış olan globalliği yaşamaya başladılar. Çünkü globallikten ilk algılayış tabii İpek yolundan bu yana ticaretin devam ettiğini ve nasıl devam ettiğine bakarsak hep networking konsepti vardır. Globallik de yani bir Türk girişimci için bile işte Asya'dan hangi ürünü getirip burada daha fazla ticaret yapabilirim konseptinden bugün bütün hepsi online'a taşındı ve hızla da taşımaya devam ediyor. O yüzden bu teknolojinin globalliğe de etkisi çok büyük oluyor. O yüzden bu 4 mega trend içerisinde sizin de bahsettiğiniz gibi hangi teknolojiler ön planda derseniz ben top 5'i söylemek isterim bakış açımıza göre. Bir tanesi yapay zeka teknolojisi. Yapay zeka teknolojisi bazı kişilere göre korkutucu olmakla beraber bazı durumlarda da hayatımızı çok fazla kolaylaştıracak bir teknoloji. Siz tabii ki ne yapıyorsunuz? Bazı kaynaklarınızı optimize kullanmak için eğer repetitif, tekrar eden bir task varsa, görev varsa bunu robota veya bota yaptırabiliyorsunuz. Böylece siz zamanınızı daha kaliteli konular için harcamaya devam ediyorsunuz. Tekrar eden rutin işleri biraz daha fazla robot dünyasına bırakıyorsunuz ve yapay zeka algoritmaları da bunu programlamanız için size yardım ediyor. IoT teknolojisi çok önemli. Internet of Things diyoruz, nesnelerin interneti. Nesnelerin interneti günümüzde herkesin hissettiği şey. Yani bugün Cavit Bey de örnek verdi. Sabah kalktığımızda akşam yatmadan önce yaptığımız her şey aslında kullandığımız tüm cihazların, ki onlar aslında vücudumuzun birer uzvu oldu. Yani benim iPhone'a bakış açısı bambaşka oldu. Gençlerin de bambaşkadır, onu tahmin edebiliyoruz. Yani nesneleri bütün hepsini internet platformuna taşıdıktan sonra bu teknolojinin ne kadar yıkıcı olacağı biraz yaratıcılıkla alakalı. Siz çünkü bütün her şeyi burada yapabiliyorsunuz. Biz bir endüstriyel mühendislik firması olarak da IoT bizim için aslında B2B'deki konsepti oluşturuyor. Yani bugün biz IoT'nin gündelik hayattaki kendimize, bireylere olan önceliğini veriyoruz ve bu alanda çalışan firmalar hep bunu optimize etmeye çalışırken biz de bir iş yeri sahibinin hangi konularda iş adına bir IoT platformu yapmalı, tüm endüstriyel ürünlerinin hepsini internete taşıyarak buradaki verileri daha analitik anlamda daha nasıl faydalı şekilde kullanmalı? Hep bunun üzerine çalışıyoruz. O yüzden bu teknoloji de çok parlayan teknolojilerden. Bunlar yeni teknolojiler değil. Altını çizmek isterim. Uzun zamandır çalışılan, bugün bir yapay zekaya da baktığınız zaman belki 1950-60'larda temellerini oluşturdular.
Ve gün geçtikçe devam ediyor. Yalnız günümüze etkisini daha fazla hissetmeye başladığımız, bence 2025-2030 itibariyle de herkesin daha fazla kullanabilir kısmıyla haşır neşir olacağı, kullanım alanının artacağı teknolojiler diyebilirim. Üçüncü teknoloji aslında blockchain teknolojisi. Bunu biraz daha dikkatli anlatayım çünkü genelde bunu anlattığım zaman hem bir sonraki soru her zaman Bitcoin fiyatı artacak mı oluyor. Aslında Bitcoin, Ethereum, bunların bütün hepsi bunların içerisindeki bir exchange sistemi, yani bir payment modeli gibi bir ödeme sisteminin gerçekleşmesi. Ancak blockchain'in ana malzemesinde database'ler vardır. Veri tabanları. Yani eskiden tuttuğunuz belki de spreadsheet dediğimiz veri tabanlarından şimdi bambaşka bir veri tabanı tutma ve transaksiyonları, kontratları birbiriyle karşılaştırma konseptine giriyoruz. Bu bence yıkıcı bir teknoloji. Çünkü bu teknolojinin güvenilirliği hala tartışılsa da diğerlerinden tarz olarak, design olarak biraz daha farklı. Tüm datamızın her yerde saklanması konsepti biraz daha farklı. Tabii bunun da çeşitleri var. Centralized olanı var, decentralized olanı var. Günün sonunda bu teknolojiyi hayatımızda daha fazla hissedeceğimize inanıyorum. 5G teknolojisini atlamamak lazım. Bütün interneti bu kadar kullandığımız ve bu teknolojilerin bütün hepsinin tabanına internet dediğimiz sistemlerde bunları daha hızlı nasıl yapabiliriz? Yani ben gençlere bakıyorum, bazen gençler veya işte genç olması da gerek yok. Yani internet kullanıcıları internet kesildiği andaki sabırsızlığı hissedersiniz ya, ya internet gitti ne yapacağım ben şimdi diye. İşte 5G teknolojisi hem daha fazla data hem latency anlamında daha geniş bantlarla hem de daha verimli bir internetle bizleri buluşturacağı için önemli bir teknoloji. Ve beşincisi de aslında olmazsa olmaz diyeceğim. Bugün nasıl günlük hayatta yaşıyoruz, yaşamımıza devam ediyoruz. Eğer bir olayla karşılaşmazsak fark etmiyoruz ama karşılaştığımız zaman bu olay bize bir tehlike yaratıyorsa gün geliyor belki polis memurlarını arıyorsunuz, güvenlik ekiplerini arıyorsunuz. Şimdi dijital ortama bu taşındığı zaman bunun tam adı da siber güvenlik olacaktır. Yani biri sizin verinizi ele geçirmeye çalıştığı zaman, bazı ataklar yapmaya çalıştığı zaman ki parantez içerisinde söylemekte sakınca yoktur. Belli internet siteleri var, günlük yapılan siber güvenlik ataklarını kaydediyorlar. İnanılmaz rakamlar. Yani günde her yerde bir siber saldırı oluyor. Bu sadece kişi olarak kişinin hesabını olmak zorunda değil. Veya Facebook hesabınıza, işte geçenlerde bir yemek sepetiyle ilgili bir haber vardı. Bunları olmak zorunda değil. İş yerlerine, utility dediğimiz servis sağlayıcılarına karşı da olabiliyor ve bizim gündelik hayatlarımızı ciddi olarak etkileyebilir. Olmadığı zaman fark etmediğiniz, olduğu zaman da büyük konu haline gelebilen bir teknoloji. O yüzden bu da hem siber güvenlik alanıyla güvenlik şemamızı çizmemize, dizayn etmemize yol açarken, sebep olurken aynı zamanda gittikçe de gelişiyor ve bu teknolojiyle beraber diğer teknolojiler de etkileniyor.
Bunların yanında aslında bunların her biri günümüzde farklı da isimlendirebiliriz. Yani IoT aslında bizim yeni sinir sistemimiz gibi bir şey olacak. Her şeyin birbirine bağlandığı connection dediğimiz bağlantı konseptinin ön planda olduğu şey olacak. Blockchain dediğimiz belki yeni otoriter sistem olacaktır. AI, yapay zeka dediğimiz şey yeni tarz bir wisdom diyoruz. Yeni tarz bir akıl olacaktır. Siber güvenlik bizim yeni güvenlik şeklimiz söylediğimiz gibi. Ve günün sonunda bu teknolojilerin özetinde insan ve algoritmayı her zaman ben yan yana görüyorum. İnsanlar algoritmalarla daha da fazla yakın çalışacaklar ve biraz da biyonik dediğimiz konseptler oluşacak. İnsanla algoritma dijital ortamda nasıl beraber yaşayacak diye. Belki daha sonrasında bunun ayrıntılarına biraz daha girebiliriz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel yorumlarda bulundunuz. Sağ olun Hakan Bey. IoT, blockchain, 5G, siber güvenlik ve yapay zeka, bunlar dedik hani disruptive dediğimiz bu yıkıcı teknolojileri aslında hep konuştuğumuz, belki üzerinde durduğumuz ama son zamanlarda daha da çok hızlanan ve gittikçe gelişen ve artık herkesin hani tabiri caizse hani işte dışarıda sokakta yürürken, sohbet ederken, taksiye bindiğimizde de konuşabildiğimiz, belki hani sohbet ettiğimiz konular haline geldi gerçekten de. Çok güzel fırsatlar sunuyorlar. Bir yandan çok doğru konular ve sorunlara da değindiniz Hakan Bey. Küresel ısınma, iklim değişikliği, geçen işte dün konuştuğumuz çarpık kentleşme, işte temiz suya erişim gibi bir sürü sorunlar da dünyamızda aslında var olmaya devam ediyor. Hakan Bey'e de ben de bu noktada yine dijital dönüşümle ilgili hem Siemens bakış açısıyla hem kendi bakış açısıyla fikirlerini almak adına dönmek istiyorum. Şirketler sizce dijital dönüşümü yeterli ciddiyette ele almıyorlardı başlangıçta tabii ki. Ama sonrasında pandemiyle beraber inanılmaz bir ivme kazandı bu konu. Sizce artık bu yeterli ajandayı, yeterli önemi sağladı mı? Hem Türkiye hem de dünya aslında perspektifinde baktığımız zaman bu ivme iş dünyasında artarak sizce devam edecek? Eski normallerimize biraz daha yaklaştığımızda diyelim aslında. Yine ivme de azalacak mı? Yoksa artık bu bir alışkanlık, bir kasımız, bir kültürümüz oldu mu sizce?
Evet, teşekkürler Büşra yine. Yani bu konuya bence biraz psikolojik ve sosyolojik açıdan da yaklaşmak lazım ama ben iş çerçevesinde, business çerçevesinde değerlendirirsem muhakkak ivme arttı dediğiniz gibi ve eskiye geri dönmemizin çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü insanlar aslında dijitalliğin şirkete ne faydası olduğunu biraz daha net bir şekilde gördüler. Eskiden bizim gibi firmalar bunları anlatmak için müşterilerimize uğraşırdık ve derdik ki ana konumuz aslında nedir? Return on investment dediğimiz. Yani ben bir yatırım yapacağım fabrikama, şirketimi dönüştürmeye, süreçlerimi dijitale taşımaya ama buna bana faydası nedir? Ve insanlar bunu kafalarında tam karar vericiler canlandıramazlardı.
Ancak şimdi yavaş yavaş kendileri zaten buna bu dünyada ikna olmaya başladılar. Tabii ki her şey değişirse geri döner miyiz? Muhtemelen ivmede biraz zayıflık hissedebiliriz ama genellikle daha pozitifim bu konuda. Daha da ileriye gideceğimize eminim çünkü bir firmada ne önemlidir bir karar verici için? Eğer firma sahibi de olabilirsiniz, C seviye bir yöneticisi de olabilirsiniz. Müşteri ilişkiniz önemlidir, operasyonlarınız önemlidir, iş modelleriniz önemlidir ve bunları dijitalliğin bunlarda ne faydası olmasını beklersiniz? Benim maliyetimi azaltıyor mu? Bana daha fazla bir esneklik mi katıyor? 2 numara. Üçüncüsünde aslında verimliliğim artıyor mu? Bir konuda optimize olup daha verimli mi çalışmaya başlıyorum? Ve pazarda rekabetçi olabiliyor muyum? Müşteriye değer yaratabiliyor muyum? Özellikle müşteriye değer yaratma konusunda dijitalliği nasıl kullanmalıyız? Bence ana odak o olmalı. Bazen firmalar, ben dikkat ediyorum ki firmaları, iş sahipleri bazen çok fazla çocuğu gibi görmeye başlıyorlar ve hiç ondan kopmak istemiyorlar. Halbuki bu startup dünyası da bizlere neyi öğretti daha fazla? Çok hızlı büyümem lazım. Büyüyebilir, scale edebilir. Ürün bazlı elimde malzemelerimin farklı portföyümün olması lazım. Dijitalliği ben rekabetçi olmak için kullanmam lazım ve günün sonunda bunlardan belki de exit edeceğim yerler olacak ve ama yeni alanlara yatırım yapacağım. O yüzden esneklik çok önemli. Yani ben bunu ömür boyu taşımaktansa belli noktalarda aslında belli başka paydaşlara devredip yeni konuları icra etmek. O anlamda ben de kendi şirketimi ben bir incubator center olarak görüyorum. Yani benim bir şemsiyem. Ben fikirlerimi oluştururum şirketimin değeri için ve şirket onu alır, kullanır, alır, kullanır ve gittikçe aslında büyük corporate'lar diyelim ki biz aşağı yukarı 400 bin kişiye yaklaştık globalde. Aslında minik bir ülke gibi. O yüzden bu corporate'lar biraz daha değişiyorlar. Yani biraz daha ufak ufak daha adımlarını daha parçalayıp atmaya başlıyorlar. O yüzden incubator center önemli bir konsept ve bu gittikçe daha fazla algoritma dediğim konu, insanların biraz daha dijital etmenlerle çalışması, şirketi gün geçtikçe biyonikleştirme, aslında upskilling dediğimiz yani öğrenmeye constant learning devam etmesi lazım. Gittikçe dijital için daha fazla transformasyon yapmak için daha fazla öğrenmeniz lazım. Bunun sonu yok. Bu bir loop. Yani öğreniyorsunuz, yeni şey çıkıyor, devam ediyorsunuz öğrenmeye. O yüzden o talent ekosistem bizim için çok önemli diyerek cevaplayayım.
Çok teşekkürler Hakan Bey. Hazır siz bu noktaya değinmişken, mikrofon da sizdeyken şöyle bir devam etmek isterim.
Tabii.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Şirketi biz incubator olarak görüyoruz. Dolayısıyla hani orada gençlerin de en çok merak edeceği noktalardan biri de şu olacaktır. Bu hani pandemi ile beraber de hani herkes ne öğrenelim, ne yapalım, kendi yeteneklerimizi nasıl geliştirelim diyor çünkü bir yandan da. Sizce bu upskilling için yeteneklerimizi geliştirmek, dijitalleşmenin öncülük ettiği bu dönüşümde yer almak adına gençlerin nasıl bir konumu olmalıdır? Son tur sorularımıza da girdiğimiz için şöyle 2 dakikada sizden hani bu noktada da fikir alabilirsek çok seviniriz.
Evet. Yani burada bence insan konusuna odaklanıyorsunuz. Yani zaten klişe olan insanın sürekli öğrenmeye devam etmesi konsepti ama bu nasıl değişiyor? Biraz bu 2 dakika içinde kısaca onu özetleyeyim. Yani benim gözlemim, duygularımız ve sosyal becerilerimiz dijitale taşınıyor. Aslında onlar da bir transformasyon içerisinde. Yani bu adını da çok vermek istemiyorum ama hep bahsediyoruz. Instagram, LinkedIn, Facebook. Yani bunlar ne yapıyor diye düşündüğümüz zaman eski sosyallik kültürü şimdi yeni sosyalleşme kültürüyle değişiyor. Bireyler teknolojiyi çok yüksek oranlarda kullanıyorlar ve aslında gerçekliğin bir sanal gerçekliğe doğru dönüştüğü bir güzergahtayız. Dolayısıyla bu bana neyi hissettiriyor? Mutluluğu tanımlama şeklimiz de değişiyor. Kültürü tanımladığımız şekil de değişiyor. Kültürün insan üzerindeki etkisi de değişiyor. Ha, iyi midir, kötü müdür? Zamanla belki daha fazla tecrübe edineceğiz ama önemli olan adapte olmamız. O yüzden gençlere en büyük tavsiyeler burada adaptasyon. Yani resilience dediğimiz direncimizi yüksek tutmamız. Ve dijitaldeki o onaylar, like'lar, bunlar aslında bizim mutluluğu tanımlama şeklimizin değişmesi. Bunu kontrol etmek demeyeceğim ama buna dikkatli davranmak lazım. Yani insanoğlunun bu konudaki misyonu nedir? Belki de dizayn etmektir. Sistemleri dizayn etmektir. Yeni mutluluk tarzına geçmektir gibi gibi. Ama çok vakit almadan ben bunu nasıl özetlemek isterim? 3 tane ana konu benim için çok önemli dediğiniz için gençler konusunda. Birincisi adaptasyon özelliği. Maksimize etmemiz lazım. Yani mükemmel bir adaptasyon yaşamamız lazım. Yani ki insanoğlunun fıtratında bu çok mümkün. İkincisi öğrenmeye dediğim gibi tekrarlayayım. Sürekli sürekli devam etmemiz lazım. Bu hiçbir zaman ben tamamen bunu öğrendim diye bir şey yok. Yani geçmiş filozoflara da baktığınız zaman yani bazıları diyor ki Montaigne söyledi, başka başka anonim artık anonimleşti bence. Yani tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir konseptine ben çok inanıyorum. Yani o yüzden öğrenmeyi her zaman açık tutmamız lazım ve pozitif kalmak en büyük tavsiyem. Yani böyle durumlarda sırf pandemi de değil, kariyerde olabilir, kişisel hayatınızda olabilir, finans konularında olabilir. Her zaman pozitif kalmayı becermeniz gerekiyor ki bu dijitale taşınan bu bahsettiğim kültürlerde, konseptlerde daha da başarılı olalım.
Çok teşekkürler Hakan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Adaptasyon, öğrenmeye olan ilgi ve işte pozitif kalmak dedik. Bunlar gerçekten çok güzel değerlerimiz ve genç arkadaşlarımız da eminim bundan çok güzel dersler de çıkaracaklardır. Ben hepinize, bütün panelistlerimize, Sertaç Hanım, Cavit Bey, Hakan Bey'e ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel noktalara değindik ki hem genç arkadaşlarımızın ne tür yetkinlikler kazanmasından tutun da işte kimseyi arkada bırakmadan nasıl hareket edebiliriz? Bu disruptive, yıkıcı teknolojileri nasıl hem fırsat olarak kullanabiliriz gibi çok çeşitli konulara değindik. Eminim bizi dinleyenler için de çok verimli ve faydalı bir etkinlik olmuştur. Bireysel anlamda ben de gerçekten çok faydalandım. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz son bir şey varsa hani söyleyebilirsiniz veya yoksa sizi hani uğurlamak isteriz. Çok teşekkür ederiz tekrar katılımlarınız için.